Arkadaşlar kusura bakmayın, canlı yayında sıkıntı oldu. Tekrar açtım. Bir dakika, sıkıntıyı hallettim mi acaba? Bir saniye. Buradan buraya gelelim. Heh. Buradan şarkıyı açalım. Açalım. Heh. Arkadaşlar kusura bakmayın. Biraz bazı sıkıntılar vardı, onu hallettim ama. Yani sorun yok artık. Güzel. Artık turnuvanın sonuna kadar sorun olmayacaktır inşallah. Seçelim buraya. Aleykümselam, hoş geldin dostum. Hoş geldiniz hepiniz arkadaşlar. Benim merak ettiğim şey. Hoş geldin dostum.
Merak ettiğim şey. Hoş geldin dostum.
Kral Doluk. Hoş geldin. Aleykümselam. İnşallah.
Şey. Kral Davut dostum. Hoş geldin. Aleykümselam.
Birincilik gelirse bu arada Yasin Hoca ile oynayacağım.
İnşallah.
Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Ali moderatörümüz. Hoş geldin. Nasılsın Ali? Tamam. Hepinize de selamlar. Bu arada F11'e basalım. Heh. Maç kalmış. Yasin Hoca'da durumlar kaç arkadaşlar? Fakirzade hoş geldin dostum. Yasin Hoca ne yaptı bu arada birinci maçı? Ben göremiyorum bu sıralamalarda. Yasin Hoca'yı bilen var mı arkadaşlar ne yaptığını?
Bakayım. Krar dolu. Sen misin yoksa? Daha doğrusu siz misiniz? Yasin Hoca ne yaptı? Şahmat. Biraz zaferin. Güzel. Kaybetmiş. Çok güzel olmadı o zaman. He, sürede. Yasin Hoca'da süre sıkıntısı oluyor. Maalesef. O sıkıntıyı hallederse Yasin Hoca çok güzel oynuyor zaten. Tamam. Bekliyoruz. Rakibimizi alıyoruz. Bu arada bu ne maç ya? What? Ne? <laughs> Arkadaşlar şu an turnuvada sıkıntı oldu bu arada. 269 hamle yapmışlar. Turnuva daha bitmiyor. <laughs> Arkadaşlar şu an olay var, olay. Chat anlatayım. Şu an bir maç kaldı. Bu maçta bu. Adamlar 262 maç oynamış. Yani çok garip şeyler oldu yani bu canlı yayında. Beraber ettiler ama sonra. 262 hamle ya. Bu ne ya? <laughs> Allah aşkına ya. Böyle insanlar hala var mı yani? Biraz saygı duyalım rakipler yani daha doğrusu arkadaşlar. Saygısız arkadaşlara diyorum. Saygınız olsun biraz. Sonuçta Yasin Hoca'nın emeklerini boşa çıkarmış oluyorsunuz ve izleyicilerini. Tamam, at F3 oynadı rakip. Tamam, at F6. Hafif taş çıkaralım. Dalga mı geçiyorlar rakipler diyeceğim biz de ama. Bu ne ya? Vallahi bu ne? Adamlar saygı bilmiyor mu bu arada? Böyle troll insanlar nereden geliyor Allah aşkına ya? Arkadaşlar turnuvada hadi. Ha, boş boşuna niye taş feda ediyor? Şu an arkadaşlar bildiğiniz <clears throat> rakip troll yapıyor. Tamam, şah. Hadi bir şah daha.
Yılın at oturtması gelecek. Ama dur. Bu rakip saygısını bozduğu için ben ona biraz saygısızlık yapayım. Haydi. Hadi vezir fedası. Hadi al be. Hadi. Hadi. Atımı istiyor ha. Mat edebilirim arkadaşlar. Bir hamleye. Çünkü yani rakip bildiğiniz benimle alay ediyor yani sanki. <clears throat> He he he. At G3 matım var. Ama bekleyeceğim. Sonuçta rakip benimle dalga geçti. Böyle şeyleri hiç affetmem zaten. Sevmem bile. Böyle şeyleri hiç affetmem zaten. Sevmem bile. Biraz düşünsün. Biraz bize saygı. Her şey karşılıklı bu hayatta. Biraz düşünsün. Biraz bize saygı. Her şey karşılıklı bu hayatta. Neyi bilmiyorlar Allah aşkına. Yani at hafifte nasıl desem yani veziri boşa koymak yani ne yani? Biraz düşünsün. Biraz bize saygı. Her şey karşılıklı bu hayatta. Neyi bilmiyorlar Allah aşkına. Yani at hafifte İnşallah eşleşiriz dostum.
Bize saygısızlık yapan oyuncuya karşı biz de bir saygısızlık yapalım. Yok dostum, Elo'su burada nasıl desem kaç maç oynamış? 8 maç. Yani bu ne demek? 8 maç oynamış Lichess.org'da şimdiye kadar. Bu hesap yeni açılmış. Yani ben Lichess.org'da 10 yıldır kullanıyorum. Ondan biliyorum dostum, yok. Yoksa bilirim ben. Yani hissederim sonuçta ki bilmiyor mu bilmiyor mu yani onları. Tamam. Maç çok güzel maç olmadı bu maç. Rakip çok büyük hatalar yaptı o yüzden. Sizleri çok seviyorum gerçekten arkadaşlar. Hep canlı yayıma geliyorsunuz. Teşekkür ederim. Tamam. 256 maç var daha. Bu arada. Yasin Hoca'nın maçına bakalım. Maç var mı? Daha yok ya maç yok. Yasin Hoca al. Çok sert oynamış yani bu maç. Tamam. Ben su alayım arkadaşlar o zaman bir tane. Bir bardak. Bir fil. Hocam bir fil, bir at, iki piyon öndeydim. Hat. Çok kötü ya. O durumla çok kişi karşılaştı yani. Ben bile karşılaştım yani, hatta çok büyük karşılaştı yani. <laughs> Satrançta soru soracağım arkadaşlar. Yani hayatı boyu satranç oynadınız. Yani öyle bir konum oldu ki o konum pat olmasın yani. Şu an 3'ten 3 gidiyoruz bu arada arkadaşlar. Kapşonumu takmamın sebebi böyle rahat hissediyorum bu arada arkadaşlar. Merak ettiyseniz yani sormaya da eğer çekindiyseniz onu söyleyeyim yani. Bir de arkadaşlar chatte lütfen saygılı olalım yani. Tabii ki saygılı olanlar biliyorum ama bazen böyle chat'e saygısız insanlar geliyor. O yüzden dedim arkadaşlar. Zaten onlara da direkt moderatörlerimiz veya ben blok atıyorum. Yani karşılığını görüyorlar. Tamam o zaman. Chat. Bir kolonya çıkartalım buradan. Her maçı yendiğimde kolonya vuracağım. Tamam.
Miraç Nur hoş geldin. Abi Gerçek Elon kaç? Gerçek Elon şu an maalesef yani 2109, çünkü çoğu turnuvada oynayamıyorum. Yurt dışında turnuvalarda hiç yani böyle nasıl desem yılda bir defa iki defa oynuyorum. O da yetmiyor. Teşekkürler Erkan Toz desteğiniz için. Biraz daha rahat oturayım da. Heh. Bu arada Murat Yılmaz hoş geldin dostum. Aleykümselam. Ya bir dakika.
Murat Yılmaz hoş geldin dostum. Aleykümselam.
Sesi kısalım. Bunu da böyle. Heh. Abi aleykümselam dostum, hoş geldin. Kanala abone misin dostum bu arada? Abone değilseniz ise abone olarak like atabilirsiniz. Daha doğrusu destek olabilirsiniz ve canlı yayına like atarak destek olabilirsiniz. Tamam. 3 maç kazandım değil mi? Hadi birincisi bu birinci. Bu birinci sizler için. Bu birinci sizler için. Bu ikinci. Diğer maçım için. Daha doğrusu birinci maçım için. Bu ikinci maç için. Bu üçüncü maç için. Mustafa Şen 3 tur oldu. Nasıl 1'de 5 yap? 5'te 1 yapabilirsin dostum. Tamam, bu Konya'yı da buraya koyalım. Her maç yendiğimde bunu yapacağım arkadaşlar. Merhaba kral. Az önceki bendim. 801 elo. Hoş geldin dostum. Bu arada dostum siz yeni mi Lichess.org'u kullanıyorsunuz yani? Ha anladım. Yok estağfurullah. Sona kadar oynayın lütfen. Öyle şeyler yapmayınız. Çünkü yani sona kadar mücadele gerek. Sonuçta hepimiz insanız. Hata yapabiliriz.
İnsanız, hata yapabilir.
Tamam. Okey.
Bu arada canlı yayın like kaç? 11. Güzel arkadaşlar. Canlıya abone olan ve like atan elleriniz dert görmesin. Yorum yapan elleriniz de arkadaşlar. Bir maç kalmış bu arada. Onu da bitirmiyor mu? Berabere bu. Bir dakika ya. Beyaz oyunu verdi diyenler var. Nasıl veriyor? Hoş geldin dostum. İyi yayınlar. Teşekkürler. Yayın kapandı diyor. Yok, yayın kapanmadı bu arada arkadaşlar. Tamam, maç beraber oldu. Sayfayı yenileyiniz arkadaşlar. Belki bir terslik olmuştur. Yayında sıkıntı olması ihtimali düşüktür benim düşüncem ile. Tamam. Yani Nepomniachtchi geldi. Tamam, biz de Magnus Carlsen. Tamam, biz İslam. Emir İslam King. Tamam. E4 oynayalım rakibimizi. Çok mu donma oluyor dostum bu arada? Olmaması gerekiyor genelde. Ama E5 oynayalım. Kapalı Fransız savunması C3. At F3. A3 tamam, burada A3 diyor. Teşekkürler. Donma diyor. Donma değil diyor. Tamam, güzel. Tamam. Burada bir file 2. Niye kapandı Allah Allah. Ve şu an tekrar açıldı. OBS'ye bakayım. Sıkıntı olmaması gözüküyor. Bende sıkıntı gözükmüyor. Bende kapanmadı diyor. D2.
Arkadaşlar sayfayı yenileyiniz. Tekrar kapanırsa bakayım düzeltebilirim inşallah bu sorunu. Vezire bir kaçalım. Sayfayı yenileyin arkadaşlar. Şu an yayın devam ediyor bu arada. Güzel bir şekilde. Şu an yayın devam ediyor bu arada. Güzel bir şekilde. F4. Sayfayı yenileyiniz zahmet olmasa arkadaşlar. Sıkıntı olmaması gerekiyor. Tamam, şimdi maça odaklanalım. Arkadaşlar şu an sabahtan yani bu konumu sıkıntıyı düzelterek oynuyorum. Ama sıkıntı bu arada arkadaşlar kapanma bir defa, bir iki defa ben de gördüm ama sonradan tekrar açıldı. Ama şimdi yayında sıkıntı yok. Bu arada onu söyleyeyim. Lütfen chat bildirirseniz sevinirim. Şu an yayında sıkıntı var mı arkadaşlar? Ama çarpı aldı. Lütfen bilgi ederseniz sevinirim. What? Vallahi Mustafa Şen, ben de bilmiyorum nedenini. Ali diyor şu an iyi, güzel. Allah Allah, niye yayınlanmamış? Sıkıntı çok olursa Hocam kapandı diyor. Tamam arkadaşlar, ben bu maçtan sonra canlı yayımı tekrar açacağım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Özür diliyorum hepinize. Tamam, ben canlı yayımı tekrar açacağım, düzelteceğim. Bakalım niye